Saygıdeğer arkadaşlar merhaba. Reytinglerde her zaman zirvede olmayı başaran Yalı Çapkını dizisi Türk dizi tarihinde bir ilki yaşattı. Haberin ayrıntılarına geçmeden önce beğeni atarsanız memnun oluruz. Her bölümüyle izleyicileri etkilemeyi başaran Yalı Çapkını dizisi öyle bir anlaşma yaptı ki tüm Türkiye'nin gündemine düştü. Yalı Çapkını dizisinin bölümleri Cannes fuarında rekor satış yapmayı başardı. Dizi yurt dışı satışında her bölümü için 700 bin dolar gelir elde edecek. Türk dizi sektöründe bu fiyata satılan dizi olmadığı için bir ilk yaşandı. Özellikle Mert Ramazan Demir ile Afra Saraçoğlu'nun uyumu dizinin popülerliğini artırmakta. Yalı Çapkını dizisinde ikinci sürpriz ise Pelin karakterinin hayat veren Buse Kahraman ile Zerrin karakterini canlandıran Toprak Sağlam'ın diziye geri dönmeleri oldu. Heyecanın doruk noktasında olan dizi bu gelişmelerle daha da domine olacaktır diyebiliriz. Peki sizler Yalı Çapkını dizisini başarılı buluyor musunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.